Meyve suları çoğu zaman sağlıklı olarak görülür. Ancak meyvenin kendisiyle meyve suyu arasında önemli farklar vardır. Meyvenin lif içeriği sindirimi yavaşlatır ve kan şekerinin dengeli yükselmesine yardımcı olur. Meyve suyunda ise lif büyük oranda kaybolur ve bu durum kan şekerinde ani dalgalanmalara yol açabilir. Ev yapımı meyve suları bile ölçüsüz tüketildiğinde fark edilmeden fazla şeker alımına neden olabilir. Bu da iştah artışı ve metabolik dengenin bozulmasıyla sonuçlanabilir. Meyve suyu ile smoothie aynı şey değildir. Smoothie'de lif korunurken meyve suyunda bu koruyucu etki büyük ölçüde ortadan kalkar. Meyve suyu tüketimi herkes için aynı şekilde ve aynı sıklıkta olmak zorunda değildir. Kişinin meyve suyu tükettikten sonra vücudunun verdiği tepkilere göre miktarı, sıklığı ve türü kendisinin ayarlaması en doğru yaklaşımdır. Meyve suları konusu ilgili video linkindeki sıvı tüketimi hataları başlıklı videoda detaylı olarak ele alındı. Sağlıklı kalın.